Hepinize merhaba, ben Enes ve bugün sizlere Minecraft'ta nasıl gizli kapı nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha fazla Minecraft videosu için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gizli kapı böyle bir gizli kapı. Yani yukarıları falan kapalı olduğunu düşün. Buradan direkt açtığınız zaman şöyle açılıyor ve özel yerinize gidiyorsunuz. Bunu yine başka bir yerden gördüm fakat basit bir şekilde gördüm. Adam bilgisayardan çekiyordu. Ve bilgisayardaki redstone devresi mobile göre farklı olduğu için mobilde işe yaramadı, fakat ben bir şekilde bir yarım saat bir saat uğraşarak başka bir şekilde buldum. Yani buldum derken oyunun içinde deneyerek buldum, video izlemedim. Ve size bunu göstermek için videosunu çektim. Tabii ilk önce bir bilgisayar olanını göstereceğim. Bilgisayar olanı için yapışkan piston, redstone, redstone yenileyici ve herhangi bir taş. Bir de şey alacağız, şalter alacağız. Onu unuttum. Ben taş alıyorum. Bunun yanına yapayım ben hemen. Yapışkan pistonları şöyle koyacağız. Gördüğünüz gibi böyle. Önüne taşı ve şu şekilde üstlerine taşı koyacağız. Böyle. Buraya şalter. Şuraya kadar 3 bloğa kadar redstone, redstone yenileyici. 2 tık geri alacağız bunu. Sonra tekrar buraya redstone çekeceğiz. Bilgisayardaki hali bu. Buna bastığımız gibi bunların ikisi çalışıyor ve yani burayı direkt kapatıyor. Fakat mobilde gördüğünüz gibi bir tane şey yapıyor. Yani şuralara enerji gitmiyor. Bu mobilde yine uğraştırıcı olacak. Eğer PC'de yüksek sürümde oynuyorsanız hiçbir sıkıntınız yok. Bunu görüp direkt o videodan çıkabilirsiniz. Şimdiki göstereceğim mobil için. Konuşamadım. Mobil için gereken eşyalar yine bunlar PC'deki gibi. Sonra bir tane de redstone meşalesi alacağız. Galiba bu kadardı ya. Bir redstone meşalesi alıyorduk. Her neyse, şimdi bu biraz ayrıntılı. O yüzden hata bilmem ne olabilir. Video uzun sürebilir. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ama dinleyeceğim, yapacağım diyorsanız yapabilirsiniz. Gayet de kullanışlı bir kapı. Bunu yanınıza alırsınız. Hani bir şekilde buraya enerji verip buraya kapatırsınız veya taşın arkasına koyduğunuz zaman taşı kırıp oradan meşaleyi alırsınız, bilmem ne yaparsınız. Bir şeyler yaparsınız yani. Şöyle dursun. Siz nasıl kullanacaksınız ben sadece size göstereceğim.
Şu an bilgisayardakinin aynısını yaptık. Şimdi bunu bayağı bir değiştireceğiz. Ben şöyle biraz da bakarak yapacağım çünkü bunun ezberlemesini yapmadım ben. Evet. Bilgisayardaki gibi yaptık. Şu sondaki taşı kırıp şuraya taş ekleyip redstone'ları şöyle döşeyeceğiz. Bu kadar döşeyeceğiz ki alttaki bütün hepsi çalışsın. Gördüğünüz gibi hepsi çalışıyor. Fakat şu çalışmıyor. Şimdi bunu çalıştırmak için redstone devresi kuracağız. Birazcık uzun sürecek. İnşallah hatasız bilmem neysiz yapabileceğiz. Şimdi bunu açalım. Bu buraya geliyor. Bunun altına şuraya redstone meşalesi koyacağız. Gördüğünüz gibi açılıyor. Fakat hani dursun öyle yaparım diye bir şey yok. Bu açık olduğu zaman pistonlar bunu çekemiyor. O yüzden şimdi ben bunu kıracağım. Şimdi redstone meşalesi burada duracak. Buraya pardon. Redstone. Buraya da redstone. Buradan redstone çekeceğiz şimdi. Redstone söyleyemiyorum herhalde. Redstone. Redstone diye çıkıyor. Biraz da bakarak yapacağımı söylemiştim zaten. Bakalım. Ha aynen. Hiçbir şey anlamadım bu arada ama neyse. <laughs> Şöyle yapacağız arkadaşlar. Buraya meşale. Sonra şuradan şöyle çekeceğiz. Ve şuranın altından şöyle. Buradan taş olacak. Aynen yanlış yapıyor muyum diye baktım. Şuralar dolu olacakmış, pardon. Açık olduğunu unutmuşum. Buradan redstone çekeceğiz. Bakalım biraz nasıldı. Ha aynen tamam. Buraya şalterimizi koyacağız. İkinci şalterimizi. Bu şalter bayağı bir işe yarayacak. Bunu koymazsanız zaten temeli gitmiş oluyor yani. Yapmayın. Onun gibi bir şey oluyor. Şuradan arkadaşlar şöyle redstone çekeceğiz. Tabi şurayı da kıracağız. Gördüğünüz gibi bu kapalı oldu şimdi. Bu hep kapalı gözükecek. Hani biz bunu açtığımız için böyle açılı duracak ama kapalı gözükecek. Yani biri hiç çalışmayacak. Şimdi bunu ayarlamak için ise yine redstone meşalesiyle bir şeyler yapacağız. Hemen <laughs> bakalım öbür taraftan. Siz de böyle benim gibi yapabilirsiniz. Ben bunu yanlış mı çekmişim ya? Ha, burayı kapattıydım doğru. Ha tamam. Tamam. Yanlış yapmışız herhalde. Şöyle olacak.
Bu bir tık alacağız, şöyle bir tık geriye alacağız. Sonra şöyle alta alacağız. Tekrar buraya alta alacağız. Ve şöyle duracak. Şurayı kır. Burada arkadaşlar meşale olacak. Sonra buraya tekrardan şey koyacağız. Ama bunu bir tık daha geri almamız lazım. Şöyle. Evet. İnşallah anlıyorsunuzdur. Hani biraz karmaşık dediğim gibi. Redstone şöyle olacak ama. Gördüğünüz gibi bu açık şu an. Biz bunu kapattığımız zaman kapatamıyoruz, evet. Şu çünkü şey yapıyor. Ne oldu? Ha, açık kalmış. Gördüğünüz gibi bakın geri geliyor. Hani şöyle açıyorum. Buraya geliyor, çalışıyor. Kapattığımız zaman ise kapanıp şey yapıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın, özellikle söylüyorum bunu. Buradaki kabloyu buradan çekmeyin veya şuradan filan yapmayın. Neden? Çünkü bu gecikmeli olduğu için buradan gittiği gibi direkt buraya gelecek ve bunu yapana kadar bunlar çekecek ve bu çalışır da kalacağı için bunlar çekemeyecek ve bu piston burada kalacak. O yüzden direkt buradan önceden gelince direkt yapacak yapacak. Bu da geç geldiği için bu kapandığı zaman bunları çekecek. Ve zaten de oluyor gördüğünüz gibi. Bunu böyle yaptık. Hani fazla karmaşık göstermek istemiyorum ben de. Çünkü anlamayabilirsiniz. Ve biraz karmaşık gibi duruyor. İnşallah anlıyorsunuzdur artık. Şuraları kapatabiliriz. Şurası dışında. Çünkü oranın bağlantısını keser. Burayı şöyle kapatabilirsiniz. Hani bu dağın arkasına yapabileceğiniz bir yapı. Yani dağın içine yapabileceğiniz bir yapı. Bunu buraya falan alamazsınız aslında. Hani en azından nasıl olur? Siz onu ayarlarsınız ya dağın içine. Ama artık ben sadece size kapıyı göstereyim. Şimdi bu yapımı bu kadar. Hani basit fakat şurada biraz karmaşık gözüküyor. Şöyle şurayı kapatalım. Mesela bir dağın içindeymişiz gibi hissettirelim kendimize. Bunu bir yere gidiyoruz. Kapattık böyle. Şalter falan gözükmüyor bu arada. Siz onu <laughs> ayarlayacaksınız. Ben gösteremiyorum şu an. Şu duvarın arkasına falan şuraya şalter koyar.
Oradan da şuranın önünü falan kapatır. Taşı kırıp buradan açarsınız, bilmem ne yaparsınız, bir şeyler yaparsınız işte. Gittiniz bilmem ne diyelim. Sonra geri geliyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Burası açılıyor. Girdik. Dışarıda şalter var. Bu yok diyelim. Bunu nasıl kapatacağım? Ben de bunu düşündüğüm için burayı açıyorsunuz ve buradan meşaleyi kırdığımız için tabii ki de şöyle yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kapanmıyor. <laughs> Açık mı unuttuk? Ha. Ha. Bir dakika, ben bunu nasıl yapmıştım? Evet arkadaşlar, buldum, aslında bir sıkıntı yokmuş. Sadece ben yapamamışım. <laughs> Yine bunun gibi aynı. Açıyoruz girmek için. Girdik. Bu biz çıkacağımız zaman açıyoruz ve burası açık duruyor. Şu an açık mesela, enerji veriyor oraya. Ve bu redstone meşalesi çalışmadığı için hiçbir yere enerji vermiyor. Biz içeri girdiğimiz zaman dışarıda hiçbir şey gözükmemesi için bunu kapatmamız lazım. Yani kimse görmesin, girmesin diye. Buna basıyoruz ve gördüğünüz gibi bu kapatılıp redstone etkinleştiriliyor ve burada bütün her yer çalışıyor. Şimdi ben dışarıdan gelirsem, bu şalteri görürsem, bu arada bunu kimse açamıyor. Yani görse de filan, indirse de şey yapsa da bu kapıyı açamıyor. Çünkü siz içeride duracağınız zaman, çıkacağınız zaman buradan açıp çıkacaksınız. Ve buradan da tekrar basıp kapatacaksınız. Bu da bir nevi kilit oluyor yani. Size evde olduğunuz zaman kimse giremiyor. Bence bu da yine iyi bir özellik. Hani bunun olmasını istemiyorsanız artık başka bir devreler <laughs> kuracaksınız. Çünkü sadece bunu gösterebiliyorum ben. Dediğim gibi mobil ve PC'deki redstone devreleri çok farklı olduğu için ben de düşünerekten ederekten böyle yaptım. Birazcık karmaşık fakat yapacak bir şey yok. Elimizden bu geliyor. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Dediğim gibi daha fazla Minecraft için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videoları geç atıyorum biraz fakat video fikri çıkmıyor. Hani bu mobil biraz sıkıntılı olduğu için. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Tekrarlamayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.